Alman Enformasyon ve Telekomünikasyon Derneği Bitkom'un yaptığı bir araştırmaya göre evlerde kullanılmayan üç yüz milyon eski cep telefonu, dizüstü bilgisayar ve tablet bilgisayar bulunuyor. Bu da hane başına yedi ila sekiz cihaz anlamına geliyor. Özellikle evlerde duran cep telefonlarının sayısının son yıllarda katlanarak arttığına işaret eden Bitkom, kullanılmayan akıllı telefon sayısı iki bin on dört yılında yüz milyon iken şu anda bu sayının iki kattan fazla arttığını belirtti. Almanya'da on altı yaşın üstünde bin üç kişiyle yapılan ankete katılan her iki kişiden biri evinde üçten fazla eski cep telefonu olduğunu belirtti. Bitkom Genel Müdürü eski cihazların içindeki değerli malzemeleri işaret ederek Almanların evlerinde devasa bir ham madde hazinesi bulunuyor dedi. Bu malzemelerin dolaşıma sokulması gerektiğini belirten Genel Müdür, sevkiyat zincirlerinde yaşanan sıkıntılara işaretle eldeki mevcut ham maddenin hanelerde atıl vaziyette bırakılmaması gerektiğini vurguladı. Bitkom yetkilisi, işler durumdaki eski cihazların yeniden kullanılabilir hale getirilebileceğini, satılabileceğini ya da hediye edilebileceğini, bozuk cihazların da geri dönüşüm merkezleri, I T cihazları satan mağazalar, hatta marketlerde atık bölümlere verilebileceğini belirtti. Bitkom yetkilisi bu işlemler öncesinde telefon kartının çıkarılmasının ve kayıtlı verilerin silinmesinin önemli olduğunu hatırlattı. Bitkom verilerine göre bir cep telefonunun içinde aralarında alüminyum, kobalt, lityum, magnezyum, titan ve fosforun yanı sıra bakır, nikel ve altın gibi değerli madenlerin de bulunduğu yaklaşık altmış bileşen mevcut.